Merhaba Yırtık Mikrofon izleyicileri. Sizlere bugün birkaç açıklama yapma gereği duydum. Instagram'dan olsun, YouTube yorumlarından olsun biraz mesajlar da aldık bu konuda. Siyasi görüşümle ilgili bazı sorular sormuşsunuz. Herhangi bir siyasi partiye üye değilim. Evet, tasvir ettiğim yönleri olan, tasvir etmediğim yönleri olan siyasetçiler var. Bu konu hakkında birkaç açıklama yapmak istiyorum. Benim için insan insandır. Kesinlikle insanın dili, dini, ırkı vesaire kesinlikle ayırt etmem. Yani ben ve ekip arkadaşlarım adına e, ayırt etmiyoruz. E, cinsiyeti ne olursa olsun, kadın, erkek, hatta cinsiyet tercihleri farklı olan insanlar da insan insandır bizim için. Kesinlikle ayırt etmeyiz. Herkesin görüşü bizim için önemlidir. Burada önemli olan arkadaşlar, susmayın. Sakın ola susmayın. Yani çünkü hani bir slogan var ya, susma sustukça bir gün sıra sana gelecek diye. Evet, gerçekten sustuğunuz kadar suçlu olacaksınız. Bir şeyleri söylemediğiniz kadar eksik kalacaksınız. Çünkü dediğim gibi dini, dili, ırkı ne olursa olsun, hatta yani birçok arkadaşım var. Birkaç tane arkadaşım var, e, dini tercihleri çok değişik. Birkaç tane arkadaşım var, cinsel tercihleri çok değişik. E, biz hepsine saygı duyuyoruz. Ama herkes fikrini açıklamak zorunda. Bence şahsım adına öyle söylüyorum. Çünkü siz de bu ülkenin bir ferdisiniz. Siz de bu ülkenin ferdisiniz. Bir şeyler söyleme hakkına sahipsiniz. Ben kesinlikle herkesin kendi özel fikrini, özgün düşüncesini savunması gerektiğini, çünkü Thomas Edison bile fikirlerini ortaya koyduğu zaman, ta o zamanlar bile bir deli gözüyle baktılar. Nikola Tesla'ya çağının çok ötesinde dediler ama hala Nikola Tesla'nın fikirlerini, hatta düşünce yapısını çözemeyen sistemler var. Biz bile çok çözebilmiş değiliz ülkecek. Tabii dışı, yurt dışındaki ülkeler çözmüş olabilir ama biz hala çözemedik. <clears throat> Dediğim gibi, dediğim gibi fikirleriniz önemli. Ne olursa olsun susmayın, konuşun. Mikrofonu görünce kaçmayın. Bir şeyler söylememize bu ülkenin ihtiyacı var. Çünkü birilerinin ne düşündüğünü bilmemiz gerekiyor. Yani toplum olarak birlik olma, olmak için farklı fikirlere ihtiyacımız var. Bu fikirler sizlerden gelen fikirler. Kesinlikle hepsine saygı duyuyorum. İyi yorum yapanlar oldu, kötü yorum yapanlar oldu ama kimse, e, Allah'a çok şükür hakaret yemedik. E, tamam, belki mizah yapmak isteyen o arkadaşlarımız oldu ama belki küçükten de dalga geçmiş olabilirler ama olsun abi, ne olacak yani, insanız sonuçta. Hiç kimse mükemmel değil. Biz de hata yapabiliyoruz. Bazen çekimlerde kalbini kırdığımız arkadaşlarımız varsa, hani montaj sonrası biraz böyle mizah yapmak istediğimiz arkadaşlarımız oldu. Ama hiç kimse de kötü olmuş, işte keşke bunu yapmasaydın demedi. Herkes teşekkür etti. Herkese çok teşekkür ediyorum bu arada destekleriniz için. Evet, bu YouTube kanalını aşağı yukarı beş altı aydır yürütmeye çalışıyoruz. Her hafta iki üç video atmaya çalışıyoruz. Şu günlerde biraz tabii havalar yağmurlu. Bu yüzden atamıyoruz. Hatta bugün de yağmurlu olduğu için siz takipçilerimizi de veya hani röportaj yapan vatandaşlarımızı da yormamak, üşütmemek için bugün evde küçük bir kayıt alayım dedim. Hep açıklamak istediğim şeyler vardı. Dediğim gibi siyasi görüş olarak asla bu olmaz, asla bu olmalı dediğim kanılar yok. Kesin net söylüyorum bunu. Şu anki yönetimin tasvir etmediğimiz birçok yönü var. Ama muhalefetin de tasvir etmediğimiz birçok yönü var. Ee, işte gündemde ne oluyor ne bitiyor sizler de takip ediyorsunuz. Kimi arkadaşlarımız var. Küçük kızların gelin Savunuyor. O onun düşüncesi. Kimi arkadaşlarımız var bunu gerçekten çok yanlış buluyor. Onu da, onlara da saygı duyuyoruz. Bizim niyetimiz platformda tabii birçok arkadaşımın da olduğu gibi ben de bu işe baş koydum. Evet, vatandaşların gerçekten ne düşündüğünü, ne söylediğini merak eden insanlar var. Yani mesela benim komşum ne düşünüyor, benim yanımdaki insanlar ne düşünüyor, ee, ne bileyim işte mülteciler hakkında, yabancı uyruklular hakkında ne düşünüyorlar, bunları merak ediyorlar. Biz vatandaşların bu görüşlerini de almaya çalışıyoruz. Hatta yabancı uyruklulara e, gidip sorduk, yani Türkiye'yi nasıl buluyorsunuz, işte ne bekliyorsunuz şu anki yönetimden gibi sorular da sorduk. O da kanalımızda var. Şuraya koyuyorum. E, oradan da izleyebilirsiniz. Suriyeli mahallesine gittik. Yani herkesin görüşü bizim için değerli. E, videoyu çok uzun tutmayacağım. Yani özetle bahsetmek istediğim siyasi görüşümde dediğim gibi herhangi bir siyasi görüşüm yok. Sistemi şu an e, biraz eleştiriyorum ama doğru bulduğum yönleri de var. Muhalefetin muhalefet şeyler var. Muhalefet olmaya çalışıp da olmadığı şeyler var. Olması gereken de yani muhalefet olması gerekip de e, muhalefetlik yapmadığı konular da var. Bu konuları eleştiriyoruz. Dediğimiz gibi vatandaşlarımızın ne düşündüğü önemli bizim için. Yani sizler belki üşümeyin, belki soğukta sizi yağmurun altında bekletmeyeyim diye evden yayın yapıyorum ama bugün evden yayın yapıyorum ama e, ne olur sizlerden ricam, bizleri gördüğünüz zaman çekim yap, yaptığımız sıra işte e, merkezde olsun, Zafer'de olsun, İleride başka illere de gidebilirsek, nasip olursa biraz daha böyle çapımızı genişletebilirsek başka illere de gitmeyi düşünüyoruz. Yani oralardaki Ee, insanlar ne düşünüyor onları sizler de merak ediyorsunuz. Bizler de çok merak ediyoruz. Ama dediğim gibi saygı çerçevesinde bir başkasının fikrine mutlaka saygı duyun. Röportaj yaparken bir başkası konuşuyorsa onu saygıyla dinleyin. Çünkü onlar da insan. İnsan her zaman insandır. Kesinlikle hiçbir şekilde ayırt edilemez. Bir insanın başka bir insana takva harici üstünlüğü yoktur. Kesinlikle bu e, kati çizgimizdir. Bir insanın diğer bir insandan kesinlikle üstünlüğü yoktur. E, bu net bir çizgimizdir bizim. Diğer vatandaşlarımızı güzelce dinleyelim. Ee, onlar ne söylüyor onlara bakalım. Evet, görüşleri böyledir. Ama yanlışlarını gördüğümüz zaman da evet bak ben bu konuyu şöyle yanlış buluyorum diye saygı çerçevesinde bunu belirtebiliriz. Diğer türlü hayır bu böyle değildi dediğimiz zaman bu sefer röportaj sırasında kavga çıkıyor. Yani soru güzel bile olsa kötüyü savunuyor. Mesela bu bir video video çekmiştik. Arbede çıkmıştı mesela video esnasında. Onu da şuraya bırakıyorum, mutlaka izleyin. Hocayı linç ettiler. Ya siz diyor çalışan olun, yöneten olmayın. Neden bizim insanımız yöneten olmasın? Bu gençlerin fikirleri önemli değil mi? Gerçekten bu gençlerin bir fikri olmadığını mı düşünüyorsunuz siz? Evet tamam, bir partiyi savunuyor olabilirsiniz ama ülkenin gençlerini de yok etmeyin canım. Bu adamlar yurt dışına çıkmak istiyormuş. İsteyebilir. Onun hakkı yani. Savunduğu bir ilke olabilir. Evet, o da onun görüşüdür. Sizi ilgilendirmez. Veya bizi de ilgilendirmez. Ben çoğu mesela röportaj yaptığım insana hayır abi o öyle de, değildi demiyorum. Ancak şöyle bir bilgi varsa, bu bilgi yanlışsa ee, Bunu ona belirtiyorum. Abi diyorum evet bak şunu söylüyorsun ama bu medyada böyle geçiyor. Çünkü biz de medyadan duyduğumuzu söylüyoruz. Medya her zaman doğru mudur? Kesinlikle değildir. Televizyon kanalları asla bak televizyon kanallarının asla doğru söylediğini düşünmüyorum. Çünkü vatandaş başka söylüyor, televizyon kanalları başka söylüyor. Mesela bir kanalı açıyorsunuz, ülke güllük gülistanlık. Bir kanalı açıyorsunuz abi, ülke batıyor. Aslında ne batıyor ne güllük gülistanlık. İnsanlar huzursuz hocam. İnsanlar ülkede huzurlu yaşamak istiyor. Yani bir çalışan bir baba çocuğu bir şey istediği zaman ya bir dahaki aya mı atsam veya şu kadar para biriktirip çocuğuma şunu mu alsam diye düşünmemesi gerekiyor. Biz bunun için de çabalıyoruz. Yani insanlar gerçekten huzur içinde yaşasın. Huzur içinde yaşamak için de evet biraz refah bir hayat gerekiyor. Ferah bir hayat istiyor. Nasıl? İstediğini almak istiyor. Evet dünyada kriz var diyenler var ya. Ya Amerika mazotun galonunu yani akaryakıtın galonunu iki buçuk dolardan beş dolara çıkı, çıkartıp şimdi geri iki nokta dört dolara indirmiş. E şimdi bu adam tamam enflasyon görmüş, zor zaman da geçirmiş olabilir. Kendi vatandaşları için söylüyorum bu adamlar. Olduğu konumdan daha aşağıya indirmesini başarmış fiyat olarak söylüyorum. Ama bizim ülkemizde bir şey çıktığı zaman kesinlikle inmiyor. Ben kesinlikle tasvir etmiyorum bunu. Tasvir edenler varsa mutlaka yorumlara yazsınlar. Gerçekten söylüyorum yani. Ya ben mazotun yirmi yedi lira çıkarıp çıkıp geri yedi liraya inmesini istemiyorum diyen varsa buyursun yazsın, bu konuyu tartışalım. Belki bildiği bir şey vardır, biz bilmiyoruzdur, bize aydınlatır. Belki onun gerçekten bilmediği bir şey vardır, bizim sayemizde aydınlanır. Yani biz ülkecek, insanlık olarak bir araya geldiğimiz zaman, özgün düşüncelerimizi paylaşabildiğimiz zaman ben bir noktaya varabileceğimizi düşünüyorum. Kesinlikle düşünüyorum. Çekimlerde bize destek olan arkadaşlarımız oluyor. Ee, mesela küçük bir kızımız var, sürekli yanımıza geliyor. Bir abimiz var, sürekli yayına katılmak istiyor. Ee, denk geldikçe birkaç e, lise öğrencisi arkadaşlarımız var. Ama gerçekten süper fikirler olan arkadaşlarımız yani. Birisi gerçekten dünyayı kurtarmak istiyor. Ben tebrik ediyorum buna. O kendini biliyor. İsim de vermek istemiyorum. Belki yokluktan geldi. Evet, e, zor bir ailede büyüdü ama e, biraz hayatını anlattı. Takipçilerimizle de birebir ilgilenmeye çalışıyoruz. Evet, çok ünlü bir kanalımız yok. E, çok ünlü e, birisi de değiliz. Sadece kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu e, ülke için, e, şehrimiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizden istediğim, şöyle toparlayayım, videoyu da uzattık ama e, şöyle toparlayayım. Lütfen bir başkasının görüşüne saygı duyun. Evet, eleştirebilirsiniz. Kesinlikle hakkınızdır. Ülke yönetimi hakkında evet eleştiriler yapabilirsiniz. Bu da sizin doğal hakkınızdır. Ama dediğim gibi saygı çerçevesinde. E, bir kere şunu da belirteyim. Susturulmaya çalışan bir millet kesinlikle ablukaya alınmak, kontrol edilmek istenen bir halktır. Bizim halk olarak kontrol edilmeye ihtiyacımız yok. Bizim hepimizin ayrı ayrı düşünceleri var. Ve ben şunu da savunuyorum. Eski ülkü ocaklarında da bulundum. Alperen ocaklarında da bulundum. E, milliyetçi biriyim. Ülkemin insanlarının ferah içinde yaşamasını istiyorum. Bir baba eve giderken çocuğuma şunu da alsam şunu da alsam demek yerine Ya şunu almasam mı acaba demesini istemiyorum. O çocukların çünkü hiçbir şeyden haberi yok ve birilerinin yaptığı yanlış oylar yüzünden şu anki durumu çeken bebeklerin olmasını istemiyorum. Bu yüzden sandığa gidildiği zaman sandığa gidecek arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, abilerimizin, ablalarımızın düşünerek, gerçekten e, bir şeyleri araştırarak e, sandığa gitmesini e, ümit ediyorum. Dediğim gibi fikirlere saygı önemli. Bizim biz bir görüş sunmuyoruz. Sadece sizlerin görüşlerini alıp e, yansıtıyoruz. E, lütfen bu konuda da e, ince çizgileri aşmayalım. Saygı çok önemli. Bu konuda da daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten değerli arkadaşlarsınız. Bizi izleyenler, bize destek olanlar, hepinize teşekkür ediyorum. E, kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. İnşallah ileride daha çok insana, daha çok kitleye ulaşabiliriz. Sizlerin sayesinde olacak bu. Lütfen e, videoyu izledikten sonra lütfen sizler de e, görüşlerinizi belirtin. Bizim için değerli görüşleriniz. Abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok kocaman kocaman öpüyorum.